Bugün seksen bir ilde planladığımız Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımız tarafından yapılan görevlendirmelerle beraber Giresun'dayız. Giresun'daki merkez dahil tüm ilçelerimizde görevlendirilen milletvekillerimiz, teşkilat mensuplarımızla birlikte bir saha çalışması yapacağız. Buradaki temel hedef hem teşkilatlarımızla bir araya gelmek hem de şehirlerimizdeki vatandaşlarımızla buluşmak, şehirlerin gündeminde hangi konular, hangi mevzular varsa bunları ilin milletvekilleriyle, ilin teşkilatıyla beraber tespit ederek, raporlayarak Ankara'da bir çalışma için bir araya getirmek. Temel hedefimiz bu. O yüzden bugün erken saatlerde Giresun'a geldik ve bu programla başladık. Biz merkezde çalışmaya devam ederken milletvekillerimiz de ilçelerimizi dolaşarak onlar da ilçelerdeki bütün programları akşama kadar tamamlayacaklar inşallah. Bu çalışmadan dolayı öncelikle kıymetli il başkanımıza, il başkan yardımcılarımıza, ilçe başkanlarımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza bugün yapacağımız çalışma için verdikleri destek için teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Evet, AK Parti Teşkilatı Türkiye'deki ve dünyadaki pek çok sivil örgüt teşkilatından farklı bir yapılanmayla dünyada örnek bir teşkilat. Bunu kıymetli milletvekillerimiz de söylediler. Neden farklı bir teşkilat diyoruz? Mahalle başkanlarımızdan, mahalle yönetimimizden Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kadar kesintisiz devam eden bir iletişim hattı içerisinde teşkilatlanma yapımızı kurmuş durumdayız. Ana kademesi, kadın kolları, gençlik kolları, mahalle teşkilatları hepsi bir arada bu ülke için, ili için, vatanı için, bayrağı için, dini için çalışan ve çabalayan insanların sadece gönül çabasıyla bir araya gelmesinden kurulmuş bir teşkilattan bahsediyoruz. Hiçbir menfaatin ve çıkarın hesap edilmediği, tek bir derdinin ve çabasının bu teşkilatta bulunarak nasıl ilime ve ülkeme katkı verebilirim diyen kıymetli insanların oluşturduğu bir teşkilattan bahsediyoruz. O yüzden teşkilat çalışmamız, teşkilatlarımızla birlikte olmamız çok önemli ve kıymetli. Dünya gündemine baktığımız zaman aslında Türkiye'nin böyle bir yapılanmayla iki bin birde AK Parti'nin kurulmasıyla birlikte, yirmi iki yıllık iktidarımızla birlikte ne kadar güçlü ve önemli bir konumda olduğunu hatırlamamız gerekir. Coğrafyamız belli. Kıymetli vekillerimiz de bahsettiler. Gerek kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı, gerek güneyimizde Orta Doğu'da yaşanan savaşlar. Maalesef Gazze'de artık bir yıla yaklaştı, bir yıldır devam eden soykırım ve katliam. Şimdi Lübnan'a sıçramış durumda. Gördüğümüz ve gözlemlediğimiz şu, bölgede sürekli bir savaş hali ve bir istikrarsızlık sürdürülmeye ve dayatılmaya çalışılırken güçlü bir Türkiye'nin var olması ve güçlü bir Türkiye'nin ayakta olarak bölgeyi aslında koruyan bir ülke halinde dimdik ayakta durması gerekiyor.
Bunu başaracak olan da biz AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan olduğunu çok iyi biliyoruz. yirmi iki yıllık eser ve hizmet siyasetimizle her zaman için önceliğimiz kendi vatanımız, bayrağımız, ezanımız ve hizmetlerimiz. Şimdi kıymetli bölge vekillerimiz yapılan yatırımlardan ve yapılması için çaba içerisinde olan yatırımlardan bahsedildi. Evet, çok önemli. Şunun da farkındayız. Milletvekillerimiz bölgelerinde ve illerinde konularına hakimler. Çalışıyorlar, takip ediyorlar. Ankara'da gerek mecliste gerekse bakanlıklar nezdinde illeri için büyük bir çaba ve çalışmanın içerisindeler. Bu desteği ve gücü elbette ki biz hep birlikte birlikte çalışmamızdan alıyoruz. Teşkilatlarımızdan alıyoruz. Mahalle başkanımızdan gelen sorun ve sıkıntıyı önemsiyoruz, öncelik haline getiriyoruz ve bunun çözülmesi için de büyük bir çaba içerisindeyiz. yirmi iki yıldır hayal edilemeyecek işlerin çoğunu yaptık. Tıpkı bu Karadeniz sahil yolu gibi. Belki kimse tamamlanamaz bu yol diye baktığı yolları bitirdik, tünelleri bitirdik. Şimdi farklı hedeflerimiz var. Artık bu yollar da yetmiyor diyoruz. Bizi kuzeye bağlayacak yeni hatların, güneye bağlayacak yeni hatların yapılması için ayrı bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu demek ki Türkiye büyümeye ve gelişmeye devam edecek. Bunun için çabalıyoruz. Yaptıklarımız yeter demiyoruz bakın. Bunu en başta Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı çalışmalarda görüyoruz. Türkiye tarihinde tek başına bile olsa bütün dünyaya karşı güçlü ayakta duran ve bu kadar hizmet yaptım artık yeter deyip ben de ülkeleri gezeyim, biraz misafir ağırlayayım, bu kadar yormaya gerek yok kendimi diyen bir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yetmez. Yaptıklarımız yetmez, daha fazlasını yapmak zorundayız diyerek hem teşkilatlarımızı hem bizleri hem de yürütmemizi, bakanlarımızı, herkesi dimdik ayakta tutup çalıştıran bir liderimiz var. Bizi de belki dünyadaki ve Türkiye'deki diğer partilerden, diğer siyasi örgütlerden, diğer siyasi teşkilatlardan farklı kılan en önemli özelliğimiz de bu. Hiçbir zaman yeter demedik. Tam tersine evet, yaptıklarımız çok kıymetli. Bunları yapmak bizim milletimize ve vatanımıza borcumuz ama yetmez, daha iyisini ve daha ilerisini yapmak yine bizim görevimiz dedik. Dünyada yaşanan sıkıntılarla birlikte elbette ki zor bir dönemden geçiyoruz. Bunun çok iyi farkındayız. Hem ekonomik olarak zorlukların içerisinden geçiyoruz, hem de dünya barışı üzerinde çok ciddi bir endişenin yaşandığı, Üçüncü Dünya Savaşı'nın aslında belki fiilen yaşanmadığını görmesek de yaşandığını ve hissedildiğini birebir soğuk savaşın artık sıcak savaşa, savaşa dönüştüğü bir dönemdeyiz. O yüzden bu zorlu dönemde yine var gücümüzle her türlü hizmetimizi aksatmadan devam ettirmeye, üretmeye, üretimi arttırmaya, yatırımı arttırmaya ve bu zorluklardan da bu başarılarla çıkacağımıza canı gönülden inanıyoruz. En zorlu kısmını atlattığımızı düşünebiliriz.
Özellikle salgın ve deprem sonrasında yaşadığımız sıkıntılara rağmen güçlü Türkiye ve güçlü bir ülke olmanın, güçlü bir devlet olmanın şiarıyla birlikte bu zorlukları da yavaş yavaş atlatıyoruz. Elbette çok daha iyisini yapmak için bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Emeklimizden gencimize, çocuğumuza sosyal devlet anlayışıyla her türlü yatırımın yeniden yapılanması ve değerlendirilmesi için büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Bu konuda yarın meclisimiz açılacak ve önümüzdeki süreçte mecliste de bu konularla ilgili yeni düzenlemeleri hep birlikte milletvekillerimizle beraber yapacağız. İstediğimiz tek bir şey var. Ülke için, ülke bütünlüğü için birlik ve beraberlik içerisinde hareket edebilelim. Ana muhalefetin kendi içerisindeki dağınıklığı ve karışıklığının ülkenin hizmetlerine yansımaması için büyük bir çaba içerisinde, büyük bir gayret içerisindeyiz. Gündemimizde yeni bir erken seçim yokken şimdiden erken seçim tartışmaları, şimdiden aday tartışmaları, kimin aday olacağı, olmayacağı şeklindeki tartışmaların ülkenin gündemini meşgul etmekten başka bir işe yaramadığını hepimiz çok iyi farkındayız. Önümüze bakmak, bu ülkeyi geliştirmek için neler yapmamız gerekiyorsa ortak çalışmamız gerektiğini çok iyi farkındayız. Birkaç gün önce Amerika'dan Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte heyetteydik ve döndük. Ve şunu gördüm. Bir tarafta Birleşmiş Milletler var, tam karşısında da Türk Evi var. İnanın Birleşmiş Milletler'deki diplomasi trafiğinden çok daha fazlasını Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak Türk Evi'nde gerçekleştirmiştir. Pek çok liderle görüşmüştür. Dünya barışı için ne söylenmesi gerekiyorsa hepsini söylemiştir. Bunları yapabilmek, güçlü bir ülke olmak, güçlü bir devlet olmak, beraber çalışmakla mümkündür. Biz bugüne kadar attığımız her adımda önceliğimiz ülkemizin menfaatleri, çıkarımız ve bu ülkenin sınırları içerisindeki her bir vatandaşımızın güven, huzur ve refah içerisinde yaşamasını sağlamaktır. Bu amaçla bu çalışmalarımızı da seksen bir ilimizde çok daha yoğun bir şekilde tamamlayarak Allah'ın izniyle önümüzdeki sürece hazırlıklarımızı tamamlamış olacağız.